Kırda kahvaltı. On numara. Hele çayın da varsa arkadaşlar bu eşsiz manzarayı kaçırmayın. İlle de bizim gittiğimiz yere geleceksiniz diye bir kaide yok. Gidin kendinize bir mekan bulun. Bu nedir ya? O ne İbrahim abi?
Yılan balığı.
Yılanın balığı.
Hani ben bir şey görmüyorum ki. Heh.
Of, osuruk bıraktı İbrahim abi. Kokusu geldi yine.
Hı.
At gitsin, kokutmasın İbrahim abi. Evet, İbrahim abi gayet insani bir şekilde bıraktı. Hayvana zarar vermeden.
Evet sevgili hobidaşlar. Sevgili arkadaşlar. on beş Haziran Pazar günü bugün siftah yapalım dedik. Sazan yemeye geldik. Lakin sazan bulamadık. Kala kala kaldık. E ne yapacak? Aç mı kalacak? Biz de gökçenes topladık. Artık e, azı karar çoğu zarar diyenin hesabı İbrahim Usta pişirecek onları güzel bir şekilde bizlere. Afiyetle yiyeceğiz. İnşallah bir dahaki sefere sazan pişirişimde sizlerle birlikte oluruz arkadaşlar. Rastgele.
Erdal abi anlat bakalım domates nasıl doğranır?
Abi iri kesim yapacağım, karışık yapacağım. İnce salata yapmayacağız.
Çoban salatası yapacağız bugün.
Yani.
Peki.
O yüzden
Senin o meşhur salata var ya Erdal abi, ondan yap.
poşette sallama.
Poşette sallama. Poşet salata.
Poşet.
Buzdolabı kabında sallama yapacağız bugün.
Yok. Şimdi ona koyuyorum. Poşetim var. Poşeti ayırdım.
Orman orman salatası var ya, orman salatası.
Heh.
Şöyle biraz manzara da Allah ya.
Poşette onu sallayacağız. İnşallah.
Şöyle biraz izleyicilere mekanı gezdirak.
Afiyetle yiyeceğiz.
Ya sadece yemek göstermeye ayıptır ya. Ha, millet de böyle gelmiş karşıda mis gibi orman içerisinde pikniğini yapıyor aileler. Harika bir doğa.
Gördüğünüz gibi bir yarım adadayız. Bu yarım adanın iki tarafı da su. Yani gölet de olsa yarım ada sonuçta. Üç tarafı sularla çevrili. Bir tarafından ana karaya bağlı. Harika bir manzara ya. Doğada olmak kadar güzel bir şey yok. Bir nimettir bu yani.
Ya şeyini almadım.
Kendime de çevireyim. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Maalesef sazanımız yok ama güzel gökçenezlerimiz var.
Resmen doldurdu.
İbrahim Usta cozurdatıyor maşallah. Salat Usta yelpaze sallıyor. Oh.
Ne yapıyor? Şu körüküyor Erdal abi.
Çatalını yapacağım Vedat abi. Eline alacaksın.
Çatal mı? Çatalla yemek mi yenir lan Erdal abi?
Eline alacaksın şöyle balığı. Tamam mı? Vedat abi.
Afiyet olsun.
Ye abi ye.
Hı hı.
Ye abi ye. Hmm.
Afiyet olsun abi.
Geliyor arkadaşlar, geliyor. İbrahim Şef'ten güzel bir balık ziyafeti geliyor.
Vay maşallah vay.
Ellerin dert görmesin İbrahim Usta.
Afiyet olsun abi. Yandı ama biraz
Bu balıklar birkaç saat önce canlıydı Erdal abi, suda yüzüyordu.
Değil mi?
He.
Kara biraz yandı.
Vallahi yedik Erdal abi.
Abi iyi de laf mı? Dur, dur bak İbrahim Usta daha pişiriyor bak. Daha yiyecek. İbrahim Usta devam geliyor değil mi?
Gelmez mi be?
Ay kurban sana, ay kurban sana. Hele getir İbrahim, hele getir yeter ha. Acımızdan öldük.
Acıktın mı?
Acımızdan öldük burada.
Memlekette balı bırakmadın.
Ulan ne yedik? Dişimin kovuğuna yetmedi Vedat abi.
Ya sabahtan beri üç tava yedin ya.
Dediği lafa bak ya.
Allah'tan kork, üç tava yedin, bu dördüncü tava ya.
Yok ya, o kadar olmamıştır yok.
<laughs>
Olmuş mudur İbrahim Usta?
Olmaz mı ya? Dördüncü tava yiyor.
Vallahi ben doymadım.
E ben çekmemişim.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor ekmek.
Geliyor iki gözümün çiçeği. İlbam yaptın gene şovunu. Oh. Duman üstünde duman arkadaşlar.
Mübarek hayvan da öyle lezzetli ki. Sönmez de şimdi yapacak.
Vay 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 vay. Getir abi, getir abi, getir.
Ey maşallah. Ey maşallah.
Getir. Hey maşallah.
Yapanın eline yiyenin midesine sağlık.
Amin.